Baba, Çağrı, bir tane büyük kutu alsana bana Çağrı.
Bu sene çok bereketli denizlerimiz. Şu anda sardalyamız bol. Hamsimiz bol. Marmara hamsisi olarak biliniyor. İstavrit var. Yani balık var. Ve şu anda sardalyamız bol çıkıyor. Halkımız bol yiyor. Şu anda zaten sardalya yesin bol, omega 3. Dünyanın en güzel balığı. Tavası olur, fırını olur, ızgarası olur, her türlü olur. Balık kaliteli. Balıklara ilgi bu sene hiç azalmadı. Bu sene daha çok çoğaldı. Bu sene bol bol çoğaldı yani. İnanılmaz derecede geçen seneden bu sene daha rahat. Poyraz oldu mu balık gider. Yarın poyraz azalıyor. Yani bu akşam azalıyor. Yarın inşallah balıklar daha düşebilir. Yani yarın düşmez de son bir hafta içinde düşebilir yani. Şöyle düşebilir. Hamsi 250, 200 lira ile 250 arası olur. Ondan sonra sardalya 160 ile 170 arası olur. Ama tabii ki bu şu anda denizlerimizde poyraz var.
Şu an mevsimi sardalya. Şu an herkesi bekliyoruz. Sardalya yiyebilirsiniz. 200 lira kilosu. Şu an sardalyanın mevsimi.